Siyaseti onu tanımlıyor. Sayın Kılıçdaroğlu da bizlerin dünya görüşüyle bağdaşmayan ya da biraz da gerçek dışı.
Zaten kendi aralarında kavgalı. Ne istediklerini bilmiyorlar. Biri bir şey ak diyor, biri kara diyor.
Evet, gerçek dışı vaat.
Yani e, kendi içerisinde bir, e, öyle
Saadet Partisi de zaten yaptığı hatayı fark etti. Onları da kabul etmek lazım.
yok, fark etmez. Saadet Partisi, Hatay fark etmez.
Bizim Anadolu'da bir söz vardır. Böyle yarışlara sidik yarışı derler.
Fark edeni vardır. Fark edeni vardır.
Sidik yarışı yapıyor.
Var var, fark edenler var. Şimdi onu kabul etmek lazım.
Valla fark edenleri AK Parti'ye gitti.
Yani
O şeyi fark eden, o hatayı fark edenler AK Parti'ye gitti.
o da bir yöntem.
Bize de gelmedi. Yani bizim e, binde yedilik bir şeyimiz içerisinde yüzde üçlük işte gelen arkadaşlar, yani e, Saadet Partisi'nden genel başkanlığa bırakan arkadaşlar ve çevresindeki e, nazarının geçtiği bir kısım insan e, geldi.
Evet.
Çok insan da gelmedi ama yani kırılan darılan insanlar e, AK Parti'ye veya varsa işlerinde işte M H P falan gidebilecek AK Parti'ye insan M H P'ye gitti. E, yani Saadet Partisi'nin de almış olduğu bir nokta ikinin yanında bizim almış olduğumuz nokta yetmiş dört yetmiş beşlik şey çok büyük bir oran. Yani işte biz teşkilatlarımızı tamamlayamamışız.
Tabii ki. Şimdi
E, baskın bir seçime gitmişiz.
aynen sıfır parti olarak girmişsiniz.
E, yani barajın altındaki insanlara da barajın üstündeki partilere e, yerleşme şeyi kafalarına işlenmiş.
Çok önemli bir rakam.
O ona küfretmiş, o ona küfretmiş. Alttaki insanlar bu şartlarda demiş ki arkadaş ben yukarıda kendime en yakın partiye şey yapayım da zaafa uğramasın bu şartlarda.
Aynen.
Gittilermiş mesela Demokrat Parti, Yeni Türkiye vardı, bir sürü parti vardı.
Sokaklarda kaldı.
Onlar da tamamen
Zaten seçim öncesi e, Türkiye Partisi kendi danışmanlarından başladı AK Parti'ye kaptırmaya. Yani biz bizzat bildiğimiz kendi hemşerilerimiz de var onların içerisinde ama e, şunu ben e, bireysel olarak e, kabul etmek gerektiği inancındayım. Yani yirmi beş otuz sene boyunca içinden Numan Kurtulmuş gibi, Tayyip Erdoğan gibi işte ya da diğer AK Parti içindeki veya Has Parti içindeki veya Saadet Partisi içindeki liderler gibi büyük karakterleri ya da lider konumdaki insanları yetiştiren bir partinin bir nokta ikilerde kalması hezimettir. Bunun da artık başsız kalmanın veya politikanın dışına çıkmanın içerisinde olan bir e, zafiyet olduğunu düşünebiliriz.
Şimdi sen şimdi kendine değer verirsen millet değer veriyor.
Aynen.
Vermediğin zaman e, vermiyor.
Efendim.
Çok doğru söylüyorsunuz. Çok doğru söylüyorsunuz.
Efendim Mustafa.
Zaten olay bu. Biz Has Parti'de e, yani ambleminde olduğu gibi bir parlayan güneş o, olması hoş.
İldeyiz, ilde. Hadi görüşürüz.
Ama burada Yusuf abi de bilir, abim de bilir. Yani belli süreçleri insanlara anlatmak çok zor oluyor.
Kalem. Soner Bey kalem alabilir miyim?
Bizim insanlarımız biraz daha bencil. Maalesef bencil. Mesela biz kendimiz de genel kurul çalışması yaptık. Adamı yönetime koymuşuz. Başımıza geliyor. Ya diyor işte biz yönetimdeyiz ama niye ana yönetimde değiliz? Ya arkadaşım ana yönetime alabilmem için senin e, herhangi bir ticari faaliyet içinde olmaman gerekiyor. Yani menfaat içerisinde olmaman gerekiyor. Biz bunu ko- şart koşmuşuz. E şimdi sen diyorsun ki ben şirket kuruyorum, şirket aşamasındayım, ben seni nasıl açayım? Ya da şimdi basın ve halkla ilişkilerde mesela yönetim kurulu üyemiz, yedek üyemiz.
Şimdi Şaban Bey mesela ben kasıtlı olarak yönetime koymadım.
Ben değiştirmedim başkan yazmış evet.
Niye? Sadece yönetimin değil, yönetimin arka planda kalan yedek kurulun da aktif çalışması gerekiyor. Şimdi bu da çok önemli bir şey. Yani dinamikleri çok iyi çalıştırmak gerekiyor. E bunun dışarısında yine genel anlamda baktığınız zaman siyasi olarak da bugün Has Parti gerçekten de belli bir ivme kat etmiş midir? Etmiştir. Ha, belli bir eksikleri var mıdır? Şunu kabul etmek gerekir. Bugün e, milyarlarca ki trilyon rakamlarca e, para almış e, Milliyetçi Hareket Partisi gibi, Cumhuriyet Halk Partisi gibi partilerin hezimetlerinden, yani siyasi hezimetlerinden sonra kalkıp da e, binde yediyi küçümsemek ki binde sekiz diyoruz buna. Binde yetmiş sekiz nokta bir rakam çünkü.
Yani elli sekiz.
Yedi buçuk geçtikten sonra istatistik olarak biz binde sekiz diyoruz artık. Binde sekiz iyi bir rakam. Gerçekten bunu şey olarak söylüyorum. Ama bundan sonra sizlerin e, biz dernekler olarak, sivil toplum örgütleri olarak bizim getirdiğimiz doneleri biz de bir yere kadar vurabiliyoruz. Mesela geçen birkaç arkadaşımız vardı. Pardon. Birkaç arkadaşımızın e, çalışmaları vardı. Şöyle bir sıkıntıyla karşılaşıyorlar. Biz ne yaparsak aleykümselam. Dernekler masasına takılıyoruz diyor. Şimdi gerçekten de öyle bir durum var. Herhangi bir faaliyette ister istemez dernekler masalarına e, takılıyoruz. E, onlara sorduğumuz zaman Ömer Bey kanunda biz değil İçişleri Bakanı düzenliyor. Yani bakanlık da değil. Bakan Bey bizzat dernekler masasında hükmeden konumda.
Hı.
E, burada sizler siyasiler olarak artık bazı adımları e, daha net atacağınız kanaatindeyim. Çünkü gücünüzü gördünüz, ulaşabildiğiniz kitleyi gördünüz, e, kırsalda ne kadar etkili olduğunuzu gördünüz. Bu çok önemli bir çalışma. Bu çalışma doğrultusunda biz sivil toplum örgütleri olarak, tabii ben kamu çalışanı olarak üye olamıyorum. Üyelerimiz de var içinizde. Bunu da açıkça söylüyorum. Burada sizler bizim e, getirdiğimiz doneleri ne kadar iyi basına vurabilirseniz veya ilgili yerlere vurabilirseniz biz o kadar fazla siz de çözüm odağına, insanların sorunlarının dinmesi, çözülmesi veya gözyaşlarının dinmesi, biraz daha acılarının azaltılması adına çalışacağız. Çünkü bizim de gücümüz sizlerin desteği ve toplumun bazı şeyleri anlayabilmesiyle orantılı.
Herkes gücü yetince e, bir ucuna tutması lazım. Yani bu ya, e, yangın bacayı sardığı zaman evin içerisindeki herkes sıkıntı çeker.
Mecburen.
Bu ev bizim evimiz.
Çok doğru söylüyorsun.
E, yangını söndürmek lazım. Te- tespit etmek lazım. Aksi halde hepimiz sıkıntı çekeriz, hepimiz zarar görürüz yani. Ve sonra geçeceğiz mi? Başka var mı diyeceğiz? Baş. Gidelim yazdı.
Var başkanım, gelecek olan var. İki kişi, üç kişi, dört kişi daha var gelecek olan.
Ne yaptık? Taşınmayla ilgili bir gelişme var mı?
Taşınmayla ilgili başkanım, şimdi biz
O kadın bir de aramadı ve mal, mal sahibi de aramadı.
yok aramadı.